Evet, bu hafta sonu e, yangınlarla mücadele ettiğimiz bir hafta sonu oldu. Bu anlamda yaklaşık elli ihbar geldi merkezimize. Genelde bu ihbarlarda anız yangını şeklindeydi. Ancak bu anız yangını olsa da ormanlarımızı ve özellikle bozuk ormanları tehdit ediyordu. Çok şükür çevre il ve ilçelerden de takviye alarak yaklaşık otuz beş işçi, on beş iş makinesiyle bu yangınlara müdahale edildi ve şu anda hepsi kontrol altında. Ee, özellikle e, Yıldızeli ve Yıldız Dağı mevkiinde çıktı bu yangınlar. Çok şükür ki belirttiğim gibi kontrol altına alındı. Şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor. Toplamda iki yüz on hektarlık bir alan yandı. Ben geçmiş olsun diyorum. Bu yangınla mücadelede emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm ekiplerimize de teşekkür ediyorum.